Öncelikle merhabalar.
Sorry about all these happenings in Gaziantep and Hatay to all these people.
Gaziantep, Hatay ve çevre illerde yaşanan depremden dolayı çok üzgün olduğumu söyleyerek sözlerime başlamak istiyorum. Maç hakkında aslında çok fazla şeyler söylemek istemiyorum.
I don't want to say
Çünkü hocamız zaten maç hakkında belirtti.
about the game.
Maç hakkında çok fazla söylemeyecek belki bir şey yok.
Coach say everything.
Ancak yarın biz bu maçı hep birlikte oynayacağız.
I want to say tomorrow in the game, we must to play this game for all these people and all Turkey wanna be
Yarın bütün Türkiye bir bütün olduğunu gösterecek. Çünkü maça çıktığımızda herkes adına mücadele edeceğiz biz de. Ve taraftarlarımıza bir davetim var. Taraftarlarımıza yönelik onlardan ricam, onları davetim, maç biletlerini almaları ve maçta bizimle olmaları yönünde.
one for all these people.
Çünkü maçtan elde edilecek bütün gelirler depremzedelere, depremden etkilenen ailelere aktarılacak.
I want to call all the fans because we know the tickets and the money from the tickets they go to these people to help them.
Dolayısıyla onları maç biletlerini almaya ve yarın stadyumda bizimle olmaya davet ediyorum. Bütün dualarım bu insanlarla, depremden etkilenen ailelerle birlikte onların daha güçlü ve daha iyi duruma gelebilmeleri için olacak.
And I pray to the God to
Öncelikle hepimiz insanız ve hepimiz aynı, hepimiz eşitiz.
life all we are humans, all we are the same.
Bu gibi durumlarda tabii ki birbirimize her zaman yardımcı olacağız ve birbirimize yardımcı olmaya da devam edeceğiz.
Now we know,
Biz belki iki farklı ülke olabiliriz ama ben birbirimizi aynı olarak görüyorum. Birbirimize çok yakınız, aynı kültüre sahibiz, birbirimizin çok yakınındayız.
but all we are humans and we help each other.
Tabii ki Türk insanı böyle bir sıkıntı yaşadığında Yunan insanı da, Yunanlar da her zaman yardıma gelmeye hazır olacaklardır.
We are two countries. We are the same, we have the same culture.
Bu bahsettiğiniz fotoğrafları, videoları gördüm. Bunları gördükten sonra hissettiklerimi kelimelere dökebilmek, bunları tarif edebilmek çok zor.
And when all these in these places, in these cities, when
Bunları bir kelimeyle açıklayabilmek çok zor ama tabii ki ben de çok duygusal anlar yaşadım o bahsettiğiniz görüntüleri gördüğümde.